Bugün sizin logo nasıl yapılır göstereceğim. Şey arkadaşlar, bu video yirmi beş like otuz like falan gelirse videonun devamını göstereceğim. Neyse hemen videoyu geçelim. Şimdi bakın, Play Store'a girin, ilk yüklemeye de girin. Burada logo diyor. Logoya basın. Ben yüklemişim. Bir şey var. Bunu yükleyin işte, bakın. Üçüncü yükleyin. Bir dakika, tam gösteremedim. Bakın. Bu. Bir dakika göstereyim. Nereden göstereceğim? Evet. Bakayım, video çekemiyorum. Evet. Bakın şu. Şunu yükleyin. Bakın şu hemen gösteriyorum. Şimdi hemen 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 girelim. Ben de yüklü, o yüzden göstermeyeyim. Hemen şu logodan çekeyim. Az önce bir logo yapmaya çalıştım. Ama yanlış oldu. Bakın burası yer. İlk Boçker Gudon'sun. Bakın şu. Şöyle göstereyim. Buna bunu tıklayın. Burada böyle isim yazabilirsiniz. İsim yazma yeri. Mesela ben şunu koyayım. Şimdi logo deyin bakın. Şuna burada da e, şey bir şey koyabiliyorsunuz. İşte böyle ekran kartı koyabiliyorsunuz. Çok iyi değil mi? Burada isim var T. Şunu tıklayın. Şöyle mesela buraya isminizi yazın. Tam buraya. Ben mesela şey Pro oyuncu Mustafa yazıyorum. Pro yazalım. Pro Pro oyuncu Mustafa yazalım mesela. Ada basın at ama ben cancele basayım gelince. Ama dur göstereceğim size. Şöyle hemen gelin yine Mustafa İpekci yazın. Mesela ben İpek ada basın ve şey bu, böyle resimde verebiliyorsunuz. Böyle böyle parmağınızla. Mesela bakın Plateli var ya. Şuraya tıklayın bakın. Ay şuraya tıklayın. İşte. Buradan bir tane mesela şunu bu renk hareket. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.